Evet değerli seyirciler, yeniden merhaba. Programımızın ilk bölümünde Sayın Semra Baykan ile Hedef Patent'in dünü, bugünü ve geleceğine ilişkin konular üzerine görüştük. Sektörün genel durumu hakkında kendilerinden bilgi aldık. Efendim şimdi dilerseniz işin bir de hukuki boyutuna değinelim. Gerek patent olgusu, gerek marka tescili, gerekse sınai mülkiyet haklarının hukukla iç içeliği söz konusu.
Hı hı, evet.
Şimdi biraz da bize bu hukuki hakların kapsamına ilişkin bilgi vermeniz gerekirse neler söylenebilir?
Hı hı.
Buyurun efendim.
Çok alakalı dediğiniz gibi gerçekten. Şimdi bizim işimizin aslında bir başlangıcı, yani üç aşamadan oluşuyor. Bir, bu işin hazırlanması, biraz önce bu aşamaya kadar bahsettiğimiz şeyler, doğru bilgi verilmesi, doğru yönlendirilmesi, başvuruya kadarki kısmın incelenme, araştırma kısmı. İkinci kısım başvuru ve bunun takibiyle ilgili kısmı. Üçüncü kısım da hukuk kısmı. Çok alakalı ve birbiriyle çok gerçekten bağdaşık konular üçü birbirisiyle. Bu anlamda bir patent ofisinin muhakkak ya bünyesinde bir avukat olması gerekiyor veya çalıştığı bir hukuk bürosu olması gerekiyor bu anlamda. Şimdi hukukla çok alakalı bir süre sonra muhakkak firmalar böyle bir şeyle rastlıyorlar. Yani bizim işimiz biraz şey gibi, sigorta gibi düşünün.
Evet.
Yani bir firma eğer neden sigorta yaptırır ya da bir kişi niye sigorta yaptırır? Başına kaza gelme ihtimali nedir?
Evet.
Sağlık problemi yaşama ihtimaline karşı sigorta yaptırır. Bizim işimiz de taklit edilme ihtimaline karşı yapıyor. Yani bir gün taklit edilirsem benim elimde belgem olsun diye yapıyor.
Evet. Evet.
Bazen bununla ilgili şey oluyor. Bir müvekkilimiz diyor ki mesela benim hiç işime yaramadı bu marka tescili. Niye hiç kimse taklit etmiyor, hiçbir şey yapmıyor. Yani hani aldım ama hiçbir işime yaramadı diyor. Bu yani bugün başınıza bir şey gelmemiş olması, bir sağlık problemi yaşamamış olmanız yarın yaşamayacağınızı garantisi değil.
Tabii. Haklısınız. Tabii. Kesinlikle. Doğru. Ki bunun örnekleri vardır mutlaka, değil mi?
Çok var yani, bir de böyle hani artık denk mi geliyor bilmiyorum, bazen onu da çok fazla yaşıyoruz.
Tabii.
Hani böyle bir sıkıntı yaşıyor firma, sanki hani biz <laughs> söylemiş gibi ertesi gün ya da yakın bir zamanda birisiyle ilgili işte bir taklit oluyor, herhangi bir sıkıntı oluyor falan. Bu tür durumlarla karşılaşıyoruz. Yani muhakkak ki bir gün karşımıza çıkabilir böyle bir şey. Biz kendimiz yani patent işi yapıyoruz. Bizim sektörde bile taklitler oluyor. Bir tane İstanbul'da hedef patent vardı.
Sizin sektörünüzde dahi taklitler mevcut.
Evet, biz kendi kendi markamız taklit edildi. Yani bir tane İstanbul'da vardı hedef patent.
Çok ilginç.
İşte aradık. Yani o hukuksal bir sürece girmemiz gerekmiyor onlarla tabii işin özünü bildikleri için. Aradık ve vazgeçtiler. Geçen haftalarda da Ankara'da bulduk bir tane hedef patent. Arıyorum, hedef patent diye açıyorlar. Diyorum merhaba, ben hedef patentten arıyorum. Yani hani tescilliyiz zaten, biz kurulduğumuz gün ilk yaptığımız marka kendi markamız oldu. İlk tescilimiz kendi markamızdır.
Evet.
Yani nasıl böyle bir şey yaptınız Baktınız mı falan, hani ya baktık ya patent araştırsalar veya bir ara, yani bu işi yapıyorlar sonuçta.
Yani enteresan, hiç araştırmamışlar mı? Tabii, tabii. Doğru, doğru.
Düşünün, kendi markasını araştırmayan bir firma başka bir firmaya nasıl böyle bir iş yapabilsin?
Ya evet, haklısınız. Evet,
İki tane hedef patent firmasını biz kapattık yani.
evet.
İsimlerini indiler. Hukuksal bir mücadeleye gerek kalmadı. Yani telefonla benim aramış olmam gayet <laughs> rencide edici ve kapattırıcı sebep oldu bu işin içinde oldukları için.
Yeter, evet, evet,
Hukuk çok önemli dediğiniz gibi ama bu da apayrı bir konu. Yani hani nasıl taklit edilir, taklit edilirse ne olur, ne tür durumlarda müdahale edilmelidir, bunun süreçleri nasıldır? Aslında bambaşka program konusu ve tabii bunu muhakkak ki bu konuda uzman avukatlarla yapmak lazım.
evet.
Hani şimdi ben size tabii söyleyebilirim. Burada hukuksal haklar nedir? İşte mal toplatma, ticaretten men parası cezası, hapis cezası gibi pek çok cezaları var. Bunun uygulanırlığı da çok fazla zaten. Bunun örnekleri de çok fazla. Ama hangi noktada ne olur? Bunu muhakkak bir hukuksal bir yardım almak lazım. Yani bir avukat aracılığıyla bu bilgiyi alırsak çok daha sağlıklı olur. Dediğim gibi o belki apayrı program konusu olabilir.
Yani evet,
Çünkü o kısımda yine çok süreçli ve bilgi gerektiren bambaşka bir kısım. Ve çok yaşanası da bir kısım yani.
doğru. Hukuki zemin üzerinde ilerlenmesi gereken bir konu bu. Tabii, tabii.
Evet, yani burada firmaların kendi avukatları da olabiliyor ama çoğunlukla avukatlar bununla ilgili bilgi sahibi olmuyorlar. Yani bizim sektörle ilgili bilgi sahibi olan avukatlar çalışmak gerekiyor.
Evet.
Bazen hani biz şimdi, ben avukat değilim ama artık yani işin hukukunu öğrendik. Yani yönlendiriyoruz, öyle yapın, böyle yapın, şu kadar daha bekleyin, ondan sonra yapın falan, yayın süresi geçsin bekleyin gibi bir sürü yönlendirmeler yapabiliyoruz. Bazen firmaya bir ihtar gelmiş oluyor, herhangi bir şey gelmiş oluyor. Ben okuyorum, inanamıyorum. Yani konu hakkında hiçbir bilgisi yok. Yani öyle bir gönderiyor ki ihtarı, zaten kendini orada sabote ediyor ve hani olmayacak bir şey gönderdiğini hissettiriyor yazdığı yazılarla.
Evet.
Kanuna uymayan şeyleri yaptıkları iddia ederek bize ihtar gönderiyorlar mesela. Bir de hukuksal, hani biraz önce dediniz ya, hani başımıza geliyor hemen peşi sıra diye bahsettik konuşurken. Şey de çok fazla yaşanıyor. Marka tesciliyle ilgili görüşüyoruz diyelim. Firma diyor ki ya aslında çok da taklit edilmiyor ama hani kim alacak benim markamı gibi böyle düşünmedikleri, erteledikleri durumlar olabiliyor. Ama bizim olayın özü de şudur ki birisi zaten eğer hani sorun çıkacak aşamaya geldiğinde artık geri dönüşü olmayan bir noktaya gelmiş oluyoruz. Yani öyle oluyor, aradan zaman gidiyor ki ya başka birisi markamı almış. Artık ondan sonra o markayı alamaz hale geliyorsunuz. Zaten sorun çıktıktan sonra bu işlemler uygulanamıyor. Artık ondan sonra davalık işleri geçilmesi gerekiyor. O yüzden hiç sorun olmadığı dönemde bunu yaptırmak. En büyük avantajlısı bu.
Efendim tabii ki işin hukuki boyutunu dile getirip de sektörün genel sorunlarından söz etmemek olmaz.
Hı hı, evet.
Genel anlamıyla, genel itibariyle sektörün sorunlarına değinecek olursak neler söylenebilir Semra Hanım?
Şimdi sektörün yani hep böyle başından bir bilgi, bilgi diyorum yani <laughs> hep hani eğitim, daha iyi bilmek, danışmanlık, yani doğru yönlendirmek diyorum. Çünkü bununla ilgili böyle sıkıntılar yaşıyoruz. Yani başkalarının yanlış yönlendirdiği, yanlış bilgilendirdiği kişiler yüzünden sektör aslında biraz da yani zarara uğrayabiliyor. Herkes yani aynı kefeye koyuyorlar, öyle bir sıkıntı olabiliyor. Ama ben hani yine de böyle sektörün çok sıkıntılarından da bahsetmek istemiyorum. Yani gerçekten benim kendimce hedefim sektörün sıkıntılarını dile getirmek değil, bu sıkıntıları nasıl aşabiliriz, ne yapabiliriz?
Doğru, doğru.
Yani onun üzerine daha çok hani
Yani soruna işaret etmektense çözüm önerilerini sıralamak çok daha önemli.
evet, yani çözümle ilgili bunu da yapıyorum bazen.
Tabii.
İşte mesela kendi müvekkillerimize başka firmalardan yazılar gidiyor, öyle olacak. Yani incelemeden gönderilen yazılar oluyor başka patent ofislerinden, muhakkak arıyorum. Normal işte Ahmet Bey ya da işte Mehmet Bey merhaba, ben Hedef Patent'ten arıyorum. Böyle bir şey yazmışsınız ama hani neden? Nasıl olur? Hani gelin böyle yapmayın siz de, bakın böyle yapmayın, hadi beraber şöyle yapalım gibi. Hani böyle konuşmalar yapıyoruz. Dediğim gibi benim amacım hani burada sektörü saysak bir sürü şey var ama önemli olan burada hep birlikte olup sektörü geliştirmek. Çünkü zaten yeni yeni gelişen hani ve son zamanlarda hızlanan bir sektör. Hani sorunlarını içinde boğulmaya çalışmak değil, çözüm odaklı çalışmak veya kendimizi onlardan ayırıcı ne yapabiliriz o noktada çalışmak. En önemlisi bu. Daha çok onun üzerine düşünüyorum. Yani onun üzerine düşünüyoruz.
Efendim, ekonomi muhabirliği yaptığım yıllarda, dönemlerde de benim özel ilgi alanıma girerdi patent konusu.
Öyle.
Bununla ilgili pek çok araştırma, haber yapmaya çalıştım, gayret ettim. Şimdi şunu merak ediyorum. Türkiye'de patent başvuru sayısı nedir? Bunu gelişmiş ülkelerle kıyasladığımızda nasıl bir tablo ortaya çıkmakta?
Hı hı.
Ben geçmiş yıllarda yaptığım haberlerden az çok bir fikir sahibiyim ama tabii ki bu bilgileri güncellemek gerekiyor.
Hı hı.
Bu konuda neler söylenebilir Semra Hanım?
Hı.
Buyurun.
Şimdi Türkiye'de dediğim gibi yani ben ilk başladığımızda biz kişilere hani marka patent nedir onu anlatıyorduk. Şimdi artık hani bizim firmamız şöyle böyle yaparsanız daha iyi olur, bunu anlatıyoruz. Artık herkes bilinçlendi. İnanılmaz bir artış var. Bununla ilgili hani ben biraz böyle bir sayısal böyle birkaç çalışma da yaptım açıkçası.
Ne güzel. Tabii buyurun, buyurun.
Şimdi bu artışla ilgili mesela önce şehir olarak değerlendirecek olursak aslında şimdi mesela Bursa burada önemli bir noktada. Yani Türkiye'deki bütün şehirleri kıyaslayacak olursak Bursa 4.
Evet, evet.
sırada marka tesciliyle ilgili.
Şimdi bu Bursa'nın bu önemli sanayi şehri olmasından mı ileri gelmekte?
Şimdi sanayi şehri olmasının çok büyük önemi var.
Ekonomik faaliyetler yoğun.
Tabii ekonomik faaliyetler yolu. Sonra patent ofislerin çok önemi var Bursa'da. Yani Bursa'da birkaç iyi patent ofisi var. Onların yanında çalışmış yeni açılan yerler var falan. Bu yani iyi anlatıldı, iyi lanse edildi daha doğrusu. Bunun da etkisi var. Sanayi şehri olmasının da etkisi var. Hukukun da etkisi var. Hani yani aslında olumsuz bir şey ama yani yanlış açılan davalar bilmem ne böyle olumsuzluklar, insanların yaşadığı sıkıntılar da tescile yönlendiriyor biraz daha.
Evet.
Bunun da etkisi var. Mesela Bursa bu anlamda marka ve patent konusunda ikinci sırada, pardon dördüncü sırada.
İkinci sırada. Dördüncü sırada.
İstanbul tabii hepsinde birinci sırada.
Yani patent başvurusu sayısı anlamında Bursa ülke genelinde dördüncü sırada.
Mesela 244 tane başvuru yapılmış. Evet.
Bu geçen yıl mı yapılmış bu başvuru?
Bu geçen yıl, evet.
244 başvuru.
244 tane başvuru var.
Evet.
Mesela tasarımda ikinci sırada Bursa.
İkinci sırada.
Bunun en büyük etkisi de tasarım tescili, görsel bir tescil sistemi olduğu için mobilya ve tekstil de Bursa'da çok yoğun olduğu için tahmin ediyorum ondan kaynaklı Bursa ikinci sırada.
Doğru. Demek ki bu iki sektörden yoğunluklu olarak tasarım mevzu gündeme gelmekte değil mi?
Evet, tasarım başvuruları. Hı hı, aynen öyle.
Evet, evet.
Bu şekilde burada yıllara göre karşılaştırdığımız, yani yıllara göre bir seyir baktığımızda ne tür artışlar oldu diye ben aslında şöyle bir şey bile çıkarttım. Yani patent enstitüsünün çocukluğuna gidecek olursak <laughs> yani 13.
Hmm. Hmm. Evet.
14. yüzyılda mesela ahilik müessese diye bir müesseseyle başlamış aslında bu işlerin korunması.
Evet.
Ve orada da güzel bir kavram var. Yeni bir, yani bir kişinin bir yer açması için yeni bir buluş yapması, bir yenilik yapması gerekiyordu. Onu yapan kişiye de ahi deniyordu ve bu kişi iş yerini açtığında ya da böyle bir işe başladığında yanında birisini öğretmek zorundaydı.
Evet.
Böyle bir zorunluluğu vardı.
Evet. Evet.
Yanında o yaptığı şeyi başka birisine öğretme zorunluluğu vardı.
Evet. Evet.
Ve o öğrenen kişi aynı yerde onu yapamıyordu ama bambaşka bir yerde bu işi yapabiliyordu. Bu mantıkla başlamış Türkiye'de ve Türkiye'de bu yani en gelişmiş ülkelerden biri bu anlamda. Pek çok ülkenin kanunlar kurulurken de pek çok ülkenin en olumlu kanun maddeleri alınarak Türkiye'nin tüm işte kanun kararnameleri oluşturulmuş durumda ve ona göre uygulanıyor. Bu anlamda gerçekten avantajlı bazı şeyleri de var.
Yani oldukça eskiye dayanmakta.
Evet, çok eskiye dayanmakta.
Evet. Evet.
Yani ilklerden biri, yani bu koruma anlamında çalışmalar yürüten ülkelerden ilklerden biri.
Evet. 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 Evet.
Daha sonra zaten 1870'te Alameti Farikalar Dair Nizamnamesi var.
Hmm. Evet.
Bu da çok hani alameti farika, böyle çok daha duyulan bir şey, bir patent enstitüsü gibi duyuluyor.
Evet. Evet.
Yani çok ben de birilerinin ağzından, yani bu işi bile bilmeyen kişilerin ağzından bunu duyabiliyorum.
Evet. Evet. Evet.
79'da ihtira beratı kanunu var ve 94'te Türk Patent Enstitüsü'nün kurulmasıyla sektör bambaşka bir ivme kazanmış durumda.
Evet. Evet, 1994'te Türk Patent Ofisi'nin kuruluşuncaya değin geçen süreçteki aşamalar bunlar aslında.
Evet.
Değil mi Semra Hanım?
Aşamalar bunlar.
Evet, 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 evet.
Yani böyle bir aşama geçmiş olmuş. Bu zaman tabii biraz daha, evet, yani hani yine tescil sistemi var ama tabii daha ağır ilerliyor falan.
Adım adım, aşama aşama. Evet, evet.
Şimdi 95 yılında patent enstitüsünün kurulmuş olması sektörü bambaşka bir şey ivme getirmiş oldu. Yani vekillik sistemi gelişti.
94'ten bu yana ama, değil mi?
Evet, 94'ten beri vekillik sistemi gelişti.
Vekillik sistemi tabii. Bu, evet, evet, evet.
İşte kanun hükmünde kararnameler oluşturuldu. Tüm işte marka tasarım, patentle ilgili. Mesela tasarım tescili o yıldan sonra korunmaya başlandı. Daha önce korunmuyordu. Hizmet sektörleri o yıldan sonra korunmaya başlandı. Hizmet sektörüne ilişkin bir koruma sistemi yoktu.
Evet.
Yani oldukça gelişti ve bu gelişme inanılmaz bir oranda da gözüküyor burada. Şimdi onunla ilgili de mesela bir çalışma yaptım. Şimdi 95 yılında, yani patent enstitüsünün kurulduğu yılda 12.815 tane marka başvurusu var.
Hmm.
2005 yılında 10 yıl sonra bu %282 artmış.
Oo, evet, evet.
Yani bir 10 yıllık çalışmada %282 oranında bir artış var.
Evet, evet.
Bugüne uyarlayacak olursak %470 artış var.
İlk kuruluşundan bu yana geçen dönemde bu yana.
95'ten evet bu yana kadar marka ile ilgili.
Evet. Evet. %400 küsürlük artış var. Evet.
Evet, yani oldukça iyi bir gelişme.
Evet, evet, evet.
Tasarım da hemen hemen bu civarlarda artış. Ama patent inanılmaz, yani 170 ile başlamış.
Evet, evet, evet. Gerçekten evet.
Daha sonra 2005 yılında %426 artış, yani 10 yılda %426 artış olmuş.
Evet.
2010 yılıyla kuruluş arasında ise %1735 artış.
%1735.
%1735'lik bir artış yaşanmış patent tescilinde.
Evet. Evet.
İşte bu aslında neye gösterir? Düşünsenize, yani firmada üretim yapmışlar, yeni buluşlar yapmışlar, yeni tescil alınmış demektir. Diğerlerine kıyasla inanılmaz bir artış var patent tescilinde.
Doğru.
Yani Bu gittikçe artacak demektir.
Tabii.
Yani
Önümüzdeki yıllarda bu bilinç düzeyi daha da artacak. Tabii.
evet ve bu şunu da gösterir. Demek ki yani patent tescili yapabilen, bu konuda uzman olan firmaların danışmanlığını almak lazım.
Hmm.
Yani marka tescili, tasarım tescili biraz daha yapılabilir, daha anlaşılabilir şeyler ama bir patentin teknik dosyasını hazırlamak, onun hukukuyla uğraşmak, sürecini takip etmek çok daha uğraşlı şeyler ve teknik bilgi gerektiren.
Apayrı bir yol haritası izlemek gerekiyor patent konusunda.
Efendim?
Apayrı bir yol haritası izlemek gerekiyor patent konusunda, değil mi? Evet.
Evet, aynen öyle.
Evet.
Yani bu artışa daha da artacak demektir.
Evet. Evet.
Yani bu artışa uyum sağlamak gerekiyor. Hem bunu patent ofisleri için söylüyorum. Yani gerçekten bu artışa uyum sağlamak gerekiyor. Bu konuda bilgi eksiklerimizi tamamlamamız gerekiyor ki hani doğru bilgiyi verelim firmalara, doğru yönlendirelim. Hani bu gelişmişliği geriye çekmeyelim. Yani iyi bir gidişat izleyelim diye düşünüyorum.
Doğru. Evet. Evet.
Tabii bu artışların en büyük sebeplerinden yine bir tanesi de firmaların Ar-Ge departmanlarının oluşmuş olması.
Çok doğru.
Çok sayıda firmanın Ar-Ge departmanının oluşmuş olması. Artı patent enstitüsünde ve daha doğrusu patent enstitüsünde vardı, şimdi kaldırıldı ama TÜBİTAK ve KOSGEB patent ve faydalı modellerle ilgili destekler veriyor. Bunların paralarını karşılıyor pek çoğunun. Ondan dolayı da firmalar artık daha rahat yapabilir hale geldiler. Bunun da çok etkisi var.
Evet.
Yani bu patent komisyonu veriyor bu desteği çünkü.
Evet. Evet.
Bunun da çok büyük etkisi var bu oranın oldukça yüksek olmasında.
Evet. Yani işin içerisine bir de teşvik boyutu eklenince tabii ki bu ivme daha bir hızlandı.
Tabii.
Evet.
Tabii ki yani şimdi bunu bir de firmalar çok pahalı diye düşünüyorlar bu işleri.
Evet.
Hani çok pahalı, altından kalkamayız, çok büyük firmalar yapıyorlar diye düşünüyorlar. İşin içine girince biraz daha hani uygun olduğu belli oluyor ama yine de bazen şey oluyor mesela, şirketi olmuyor da kişi bir şey bulmuş oluyor. Yani bir ev hanımı bir şey bulmuş oluyor veya bir yerde çalışan bir şey bulmuş oluyor.
Doğru, doğru.
O yatırıma giremiyor.
Bireyler bazında da bu söz konusu tabii ki.
Tabii buluşlar bireyler bazında da olabiliyor ama kişi bunun yatırımına giremiyor.
Tabii, tabii, tabii. Tabii.
Mesela TÜBİTAK bununla ilgili 3400 TL masraflarını karşılıyor.
Hmm, hmm.
Zaten hemen hemen maliyeti o kadar tutuyor. Onun dışında eğer bir şirketse zaten KOSGEB bununla ilgili tescille ilgili marka, tasarım, patent yani ama Türkiye'de patenti markayı destek vermiyor ama tasarımla patentle ilgili destekler veriyor KOSGEB. Böyle olduğu için firmalar işte Ar-Ge'lerini geliştirdiler. Çünkü Ar-Ge desteği de alıyorlar zaten. Tescillerini geliştirdiler falan. Onun çok etkisi oldu. Yani buradan da gözüküyor tabii devlet de destek vermeli bu işe.
Tabii.
Yani herkes o cesareti de gösterebilmeli.
Bu aynı zamanda teknolojik gelişimin de önünü açacaktır tabii, değil mi Semra Hanım?
Tabii muhakkak yani biz şimdi artık bu işlerle ilgili büyük çalıştığımız firmalarda Ar-Ge bölümleriyle çalışıyoruz.
Evet, evet.
Çünkü Ar-Ge için bir de hani şeyle de bakmak gerekiyor. Bu sektörle ilgili neler yapılmış, neler tescil alınmış, tescilleri nasıl araştırırız, neler çıkartırız. Yani önce araştırmalarını yapıyoruz, sonra ona göre gelişmeler yapabiliyorlar mesela.
Hmm,
Artık onlarla daha ortak çalışıyoruz.
evet.
Genelde hani bir firmayla görüşmeye gittiğimizde önceden işte patronla görüşürken böyle bir şey buldum falan filan diye. Şimdi 3-5 kişiyle beraber görüşüyoruz. Ar-Ge departmanıyla görüşüyoruz.
Doğru.
Buluşçular onlar yazılıyor. Hani bu işin diyorum ya şeyi de değişiyor artık.
Kurum kimliği kazandı.
Havası da değişiyor. Aynen öyle.
Yani kurum kimliği kazandı, değil mi? Çok doğru.
Hı hı.
Evet, evet.
Böyle bu şekilde çalışma yürütüyoruz.
Evet, evet.
Yani hani sorunun sorun hani cevabı mıdır bu?
Çok teşekkür ederim.
Ama böyle bir gelişim, yani inanılmaz bir gelişim var.
Evet, evet. Evet, evet.
Şimdi Avrupa Birliği ile uyum içinde çalışmalar yürütülüyor.
Doğru. Evet.
Hem patent enstitüsünün bununla ilgili toplantılar oluyor. Hem Marka Patent Vekilleri Derneği üyesiyim daha önce bahsettiğim gibi. Bu dernekte hem vekillerin daha sağlıklı çalışması yönünde hem de bu hani işin bilinirliği ve Avrupa Birliği uyum süreciyle ilgili hem uluslararası ofislerden de kişiler getirip toplantılar düzenleniyor. Hani daha da gelişecek yani bu daha da bambaşka kısımlara gidecek diye düşünüyorum.
Evet. Efendim bize ayrılan sürenin sonlarına yaklaşmaktayız.
Hı hı.
Son olarak da BUGİAD'a ilişkin soru yönelteyim size. Siz aynı zamanda BUGİAD üyesisiniz.
Evet.
BUGİAD sizde ne çağrıştırmakta? BUGİAD denildiğinde aklınıza neler gelmekte? Bizimle paylaşır mısınız istirham etsem?
Hı hı.
Buyurun.
Şimdi BUGİAD bildiğim kadarıyla zaten Bursa'daki en çok üyesi olan derneklerden
Evet. En fazla üyeye sahip İş Adamı Derneği.
değil mi?
Evet, evet.
En fazla üye sahip İş Adamı Derneği. Bu anlamda hani iyi firmalar da tabii çatısının altında. Benim BUGİAD'la ilgili en çok bende uyandırdı bu şimdi kadın girişimciler kısmı var biliyorsunuz.
Evet.
Orasıyla hani